Öncelikle her sene birinci dönem liseli arkadaşlarımıza, ikinci dönem ilköğretime giden arkadaşlarımıza icra ettiğimiz Siyer-i Nebi sınavını pandemiden dolayı bir ara vermiştik. Geçen sene tekrardan başladık. Hamdolsun bu sene de güzel bir katılımla, tahmin ettiğimizin üstünde bir katılımla sınavımızı gerçekleştiriyoruz. Sınava giren öğrenci arkadaşlarımıza başarılar dilerim. Buradaki amacımız Anadolu Gençlik Derneği olarak, Milli Gençlik Vakfı olarak gençlerimizin milli ve manevi değerlerini bilmesi, bu vesileyle işte bu tarz sınavlar vesilesiyle öğrenmesi, en azından zihinlerinde az da olsa bir etki yaratmak istiyoruz. Yani oluşturmaya çalışıyoruz. Başka sorunuz? Sınava giren arkadaşlarımız sınav sonuçlarını efendimizinizinde.com internet sitesi üzerinden öğrenebilir. Ayrıca dereceye giren arkadaşların sonuçlarını biz bizzat da arıyoruz. Bu kadar.